Bir sayının asal olup olmadığına nasıl karar veririz? Şimdi size bunun pratik bir yöntemini göstereceğim. İşlemsel olarak baktığımız zaman. Şimdi herhangi bir sayı alalım. Biz burada incelemek için 3 tane sayı seçtim ben. 143, 177 ve 201'e. Siz bu sayıları çoğaltabilirsiniz. Kendinize sayı yazıp, rastgele sayı yazıp sonra deneyebilirsiniz. Gerçekten bulduğum sayı asal mı değil mi? Şöyle düşünelim arkadaşlar. Örneğin ben 48 sayısını alsam, bakın şurada kenarda yapayım önce bunu. 48 sayısı. 48 sayısı arkadaşlar, çarpanlarına baktığımız zaman 1'e 48 vardır değil mi? Veya ne vardır? 2'ye 24 vardır. İşte 3'e 16 vardır. 4'e 12 vardır. Dikkat ederseniz çarpanlarından birisi bunun kök içerisine aldığım zaman kaç gelecektir? Örnek verelim. 4 kök 3 mü? Yani 10 yaklaşık 7 sayısından küçük. Bakın bunun kök içerisindeki yaklaşık değeri 7 sayısından küçük. Şimdi o zaman çarpanlarından birisi 7'den küçük, birisi 7'den büyük olmak zorunda. Başka bir örnek verelim. Mesela diyelim ki 65 sayısı. Şimdi 65 sayısına baktığım zaman çarpanları ne olacak? 5'e 13 oldu mu? Oldu. Dikkat et. En yakın tam kare ifade 64'tür buna. Yani bu da olsa olsa dersiniz ki hadi 8.01, 8.1 gibi yaklaşık bir değeri olsa. Yani çarpanlarından biri 5'ten küçük, biri 8'den küçük olacak, biri 8'den büyük olacak. Yani demek istediğimiz o ki 48 sayısı kendisine en yakın olan tam kareye göre düşünebiliriz. Bu sayıdan küçük tam kareleri alabilir. Yani 8'den küçük tam çarpanı varsa olması gerekiyor. Örnek verelim. 143 asal mı? Şöyle bakacağız. Buna en yakın tam sayı değerimiz kaçtır? 144'tür değil mi? 144'ü düşünebiliriz. 144'ün neyin karesidir? 12'nin karesidir arkadaşlar. 12'nin karesidir. Demek ki ben burada şu sayıya bakabilmek için, bakın 143'e bakabilmek için 1'den 12'ye kadar olan sayılara, hatta 1'den 12'ye kadar olan sayıları değil, 1'den 12'ye kadar olan asal sayılara bakmam yeterlidir. 143 için o zaman 2'ye bakacağım, 3'e bakacağım, 5'e bakacağım, 7'ye bakacağım, 11'e bakacağım. Yani bu 5 sayıyla kontrol ettiğiniz zaman şimdi 2, 3, 5 ve 11 ile bölünebilmeyi biz kitaplardan öğrendik. Belki 7'yi bulabilmek için bölmemiz gerekebilir. Hemen yapalım.
2'ye bölünmüyor. Bakın çünkü birler basamağının çift olması gerektiği için. 3'e bakıyorum, toplamları, rakamları toplamı 8 yapar, bölünmez. 5'e bölünmesi için son basamağının yani birler basamağının 0 veya 5 olması gerekiyordu, gitti. 143 arkadaşlar 7'ye de tam bölünmez. Neden? Çünkü 140 bunun tam sayısıdır. Tam katıdır, 20 katı. Buradan da bölünmediğini gördüm. Peki 11. 11'i de şöyle yapacağız. Hani artı eksi yapıyorduk ya. Artı, eksi, artı. Artıları topladım 4. Eksileri topladım 4. Sonuç 0. Demek ki bunun bir böleni 11 olduğu için bu sayımız arkadaşlar asal değilmiş. Yöntemimizi anladık galiba. Şimdi bir tane daha örnek çözelim. Bakın 177. Şimdi ben bu sayıyı yazıyorum. 177, 2 var, 3 var, 5 var, 7 var, 11 var. Arkadaşım bir de ne var? 13'e bakalım. Burada artık 15, 17'ye falan girmeye gerek yok. Çünkü onlar 289'a kadar gidiyor. Şimdi 2'ye bölünür mü? Bölünmez. 3'e bölünür mü? 7, 7 daha 14, 1 daha 15. Demek ki 3'e bölündüğü için asal değil dedik. Diğerlerine bakmaya gerek var mı arkadaşlar? Gerek yok. Ama biz bakalım isterseniz. 5 sayısıyla bölünmez. 7 sayısıyla 140'ta gelmişti. Bölünmüyor yine. 11'e baktığım zaman artı eksiden bölünmüyor. Yine 13'e bölünmüyor. Sadece 3'e bölünebilir şekilde karşımıza geldi. Peki 201 sayısına bakalım. 201 sayısına baktığımız zaman arkadaşlar yine şöyle yazıyoruz. 201 sayısı arkadaşlar 2 var, 3 var, 5 var, 7 var, 11 var, 13 var. 196 14'ün karesidir. Aslında buraya 14'ü de yazabilirim ama 14, 2 ve 7 şeklinde yazılabildiği için çarpımda o 13'e kadar buradan yeterli dedik. 2'ye bölünmüyor bakın. A baktım 2 ve 1'in toplamı 3 olduğu için bu sayımız da 3'e bölünüyor. Demek ki bu da asal değil. Aynı şekilde 5'e bölünme <clears throat> ve 7'ye bölünme durumları da olmadığı için buradan sadece 3'e bölünebilir. Yani seçtiğimiz 3 tane asal sayı da asal değilmiş arkadaşlar. Asal değil diye şöyle yazalım.